Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 araç kopyalama glitch çekiyorum arkadaşlar. Çok basit bir glitch. Herkesin yapabileceği bir şey. Fazla uzatmadan videomuza geçmek istiyorum. Bu arada sağ alttaki butona tıklayarak kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Öncelikle size olması gereken şeylerden bahsedeyim. 3 tane şeye ihtiyacınız var. Birincisi, bir tane arkadaşınıza ihtiyacınız var bu glitch'i yapabilmek için. İkincisi İSSI lazım size arkadaşlar. Yani İSSI aracı lazım. İSSI'den başka araç kopyalanmıyor. Bunu şimdiden söyleyeyim. Ve ücretsiz araç almanız lazım. Ücretsiz araçla İSSI'yi aynı garaja koyacaksınız. Bu kadar. Şimdi yani bu kadar dediğim o kadar değil aslında, dahası var. Şimdi yapmanız gereken şey Options tıklayıp online gelip Jobs Play Jobs Rockstar Created deyip misyonlara, yani görevlere gelip arkadaşlar buradan Casino Cashing Out görevini başlatıyoruz ve başlattıktan sonra görevi arkadaşımızı başlatmıyoruz. <laughs> Pardon. Göreve geldikten sonra, buraya geldikten sonra arkadaşımızı davet ediyoruz yanımıza ve görevimizi başlatıyoruz. Bu arada size şöyle bir şey hatırlatayım. Şimdi aracı kopyaladıktan sonra garaja tekrar girdikten sonra kopyaladığınız araç belki orada olmayabilir. Ama aslında kopyalanmış oluyor. Ama orada gözükmeyebilir çünkü görevin fail olması lazım. Normalde tam kaydedilmesi için. O yüzden sorun yapmayın, ben açıklayacağım size. Şimdi aracımıza bindik ve sarı işaretli olan yere kadar gidiyoruz ve oradan checkpoint'imizi alıp garaja dönüyoruz arkadaşlar. İSSI ile ücretsiz aldığımız araç neredeyse oraya dönüyoruz. Size niye ücretsiz araç? Çünkü bir araç vermeniz lazım öncelikle. Vermeniz lazım dediğim yani dışarı çıkarıyorsunuz aslında glitch yaparken. O yüzden mesela pahalı arabanız varsa garajınızda, atıyorum Deluxo bir şey varsa onu çıkarırsanız, onunla yaparsanız Deluxo'nuz gidiyor ve geri gelmiyor. O yüzden ücretsiz araç alın. Size tavsiyem bu. Sonra aracım gitti demeyin. Şimdi garajımıza doğru tekrar gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada her hafta böyle GTA 5 glitchleri sizlerin huzurunuzda paylaşacağım. Abone olduktan sonra zil butonunu açarsanız her hafta attığım videodan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada işsisi olmayan arkadaşlar için açıklama kısmına bakabilir. Oraya PS4 nickimi bırakacağım. Oradan beni ekleyip ben onlara kopyalayıp verebilirim arkadaşlar. O konuda sorun yapmayın. Evet, şimdi garajımıza geldik ve içeriye giriyorum. Arkadaşınız hiçbir şey yapmıyor, o dışarıda kalıyor. Sizin yapmanız gereken şey ücretsiz aldığınız aracın içine binmek ve gaza basarak ilerlemek.
Şimdi çıktık dışarı, hemen köşeye bırakıyoruz onu. Tekrardan garajımızın içine giriyoruz. Bak şimdi iki tane izci gözükecek arkadaşlar. Çünkü orada bug'a giriyor. Evet, şimdi iki tane var. Az önce bir tane vardı. Şimdi evet, tekrardan işimizi alıp gaza basarak tekrar dışarıya çıkıyoruz. Ve buradaki yapmamız gereken şey interaction menü açıp vehicle deyip personel request personal vehicle diyoruz ve delivery in progress yazısını bekliyoruz gitsin. İşte uzun yazı geldikten sonra menüyü kapatıp garajın içine girdiğimizde arabamız kopyalanmış oluyor. Bu kadar çok basit bir şey yani. Gördüğünüz gibi zaten 3 tane oldu. Şimdi bir tane daha yapacağım ben. Bir tane tekrardan ücretsiz aracım alıyorum. Dışarıya çıkıyorum. Aracımdan iniyorum. Garaja giriyorum. <laughs> Çok güzel anlattım. Evet. Garaja girdikten sonra arkadaşlar tekrardan işimize biniyoruz. Gazımıza basıyoruz. Dışarıya çıkıyoruz ve şimdi burada 45 saniye gibi bir süre beklememizi isteyecek normalde. Evet, ben buraları hızlandırıyorum canının sıkılmaması için. Çok basit bir glitch arkadaşlar. Herkesin yapabileceği bir şey. Yani dakikada 2 tane kopyalarsınız diye tahmin ediyorum ama 45 saniye bekleme sorunu olmasa çok çabuk kopyalarsınız. Uzun yazının gelmesini bekliyorum. Tekrardan geldi ve kapatıyorum arkadaşlar menüyü. Garajıma tekrar giriyorum ve 4 tane işçi olması lazım. Evet, gördüğünüz gibi 4 tane işçi var. Ben bir tane daha yapayım, son bir tane sizlerin huzurunuzda. Dışarıya bırakıyorum tekrar, içeriye girdim. Kusura bakmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, işçi olmayan arkadaşlar, hani ben bırakacağım açıklama kısmında PS4 nickimi, onlar bana ulaşabilir ve ben onlara kopyalayıp verebilirim arkadaşlar bir araç. Yani bir tane işçi verebilirim ki onlar da kopyalasın kendine. O tür glitchler de var, araç verme falan gibi şeyler. O yüzden kendinize sorun yapmayın. Ben sizin için buradayım arkadaşlar. Burada zaten tekrardan saniye istiyor bize. Evet, geçti. Request personal vehicle dedim ve delivery in progress dedim ve bam. Evet, umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.